L Y S'de sayısal ve sözelde Kütahya il birincilerini okulumuz çıkarmıştı. Ve geçen yıl kendi rekorumuzu belki kendimiz kırmıştık. Ee, çok güzel bir L Y S yani yerleştirme sonucu elde ettik. yüzde seksen sekiz yerleştirme oranımız vardı ve çok güzel fakültelere öğrencilerimiz gitti. yirmi dört tane hukuk fakültesi, on bir tane tıp fakültesi, e, sayısal ve eşit ağırlık bölümünden iki alandan örnek vermiş olayım. Bu bizim için de gerçekten kırılması zor bir rekor haline geldi artık. Bayrağı çok yukarılara çıkardığımızı düşünüyoruz ama sloganımız da şu: önemli olan yukarılara çıkmak değil, yukarılarda kalabilmektir. Bu yılda öğrencilerimizle aynı başarıyı elde etmek için çalıştık, çalışıyoruz. Şu anda L Y S sonuçları belli oldu. Öğrencimiz Esra Zeybek M F iki, M F üçte Kütahya il birincisi. İhsan Alp T M ikide yine Kütahya il birincisi. Bunlar aynı zamanda Tavşanlı'nın da birincisi olmuş oluyorlar. Ee, yine bir kız öğrencimiz e, Kübra Ataman da Kütahya'da M F üç puan dalında e, il ikincisi oldu. Bu öğrencilerimizden ikisi Y G S'de de e, Kütahya il birinciliğini elde etmişlerdi. Bunlar tabii ferdi başarılarımız. E, biz ümit ediyoruz ki yerleştirme sonuçlarında da geçen sene elde ettiğimiz e, yerleştirme başarısını elde edelim. E, yine Tavşanlımızın ismini e, Kütahya'da ve Türkiye'de e, yukarılara taşıyalım istiyoruz.
Hocam bu doğrultuda bakıldığında Yavuz Selim Koleji istediği e, derecede, istediği noktada mı?
E, eğitimde e, sınır yok. Yani istediğimiz yerdeyiz dersek yanlış söylemiş oluruz. Ama şu anda e, bu işin bayraktarlığını yapıyoruz e, okulumuz olarak. Örnek olduğumuzu düşünüyoruz. Öğrencilerimiz olarak da e, yine diğer öğrencilere bu işin yapabileceğini gösteriyoruz. E, tabii ki e, çıta çok yüksek. Eğitimde, öğretimde e, biz Türkiye dereceleri elde etmiş bir okuluz. E, bunun inşallah devamı için çalışıyoruz. Bu sene Türkiye'de ilk beş yüz öğrenciye üç öğrenci sokabildik. on dört on beş derecemiz var bu üç öğrenciden. İlk beş yüzde on beş derece üç öğrencimiz var. İnşallah az önce de dediğim gibi önümüzdeki seneye bunu da geçmek istiyoruz. İlk beş yüzde on öğrencimiz olsun istiyoruz. Ve inşallah Türkiye dereceleri yapmak istiyoruz. İlk beş yüzde değil, ilk yüzde diyebilmek istiyoruz Tavşanlı adına.